Evet, güzel bir cumartesi sabahı ördek avındayız. Hava çok güzel. Sabah güzel atışlar yaptık ördeğe. Kümemizde bekliyoruz. Evet, bu da kim? Evet, Mustafa Ali. <laughs> Nallıhan Sarıyar Barajı. Hava sisli.
Ve soğuk.
Evet. Sisli ve soğuk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Otur otur, geliyor. Geliyor, otur.
Tuzlukçulu arkadaşlar. Tuzlukçulu sayın saygıdeğer keskin nişancılar. Gördüğünüz gibi.
Otur, geliyor, otur.
Sabahleyin güzel atışlar yaptık. Ama vuramadık. Pusuda bekliyoruz şu an. Güzel ördek var ama fazla gezmiyor. Buradan tavşan avı yapan tazıcılara, <laughs> kaldırıp da vuramayan avcı arkadaşlara selamlar. <laughs> Hadi rastgele.